Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhabalar. Tekrar sahnedeyiz. Neredeyiz? Samsun'dayız. Şimdi Samsun'dan hareket ettim. Nasip olur bir yaramazlık olmazsa Merzifon'dan yükleyip Almanya Hittenhausen'e, yani Bielefield'in üst tarafına yükleme yapacağız. Saat 10'da orada olacağız diye söz verdik. Saat 8:38 ve Samsun çevre yolunu tırmanıyoruz. Buralar bildiğiniz gibi değil, çok soğuk. Şu anda araç boş. 90-90 gidiyoruz. Hızımızı sabitledik. En geç öğleden sonra gibi oradan yükü yükleyip hareket ederiz diye düşünüyorum Merzifon'dan. Gördüğünüz gibi rampaya sardık. Ağır vasıtalar pek gidemiyor dolu oldukları için. İşte yavaş yavaş biz gidelim bak. Arkadaşlar daha öncelerden Samsun'un içinden geçiyordunuz. Yani merkezinden geçiyordunuz. Sonradan bu rampa olan çevre yolu açıldı. Şimdi hiç şeye vurmadan, şehrin içine vurmadan çevre yolundan belediye evleri diye bahsetmiştim geçen videoda. Belediye evlerinden girdiğiniz zaman bu çevre yolundan hop otogarın oraya, yani Samsun çıkışına Ankara istikametine düşüyorsunuz. Şöyle bir daha sol yapalım. Önümüzde yine bir araç var ha. Ve buralara da acayip yatırımlar olmuş arkadaşlar. Yeni binalar güzelleşmiş, peyzaj düzenlemeleri yapılmış. Böyle bayağı bir güzel olmuş yani. Evet, yüklü araçlar buraya 35-40'la ancak çıkabiliyor. Biz 85'te tırmandık araç boş olduğu için. Şimdi yolu da gösterebilsem ama aynı zamanda yolu da göstereyim. Tek kameram var. Rotardara gerek kalmadı boş araçta bu otogarın rampasını aşağı inerken motor freniyle 88'e sabitledi iniyor. Yani bir diş çektim. İlk kademe motor freni oluyor bunlarda arkadaşlar. İkinci kademe rotarlar oluyor. Bakın gidemiyor. 89'a kadar vurdu, 88'de duruyor.
Samsun Otogarı'nı geçiyoruz şu anda. Sinop yol ayrımı, Samsun Otogar. 19 Mayıs Atakum yol ayrımı. Ankara istikametinden gelirseniz bu yol ayrımından ayrılmanız gerekiyor. İstediğiniz yere gitmek için. Yani Sinop, Atakum o taraflara gitmeniz için. Burada yine solda bir tırcı abimiz var. Sağa atacak kendine. Biz ona yol verelim. Tırcı kardeşimizmiş. Abimiz değilmiş. <laughs> Benim yaşlardaymış. Şimdi bizim araç boş olduğu için arkadaşlar bu taksiden bir farkı yok şu an. Bildiğiniz taksi gibi kullanabilirsiniz. Ama dolu olduğu zaman çok farklı oluyor. Arkadaşlar Samsun çıkıştan Merzifon girişe kadar yine bir video yapalım. Buralara kadar tanıttım. Hem de yolları göstereyim size. Samsun'un sanayisinin çoğunlukla nereye taşındığını göstereyim. Onları da görün istedim. Biraz da yolu seyredelim. Burası Samsun çıkış. Adılar diye geçiyor. Biraz daha yukarısı. Mühane istasyonu falan yaklaşık bir 7 kilometre yukarıda. Şu sağ tarafta gördüğünüz yer galericiler sitesi, nakliyeciler sitesi, işte ne bileyim depolar falan hep bu. Şu anda hep sağ taraftaki rampaya doğru arkadaşlar. Buralara yapmışlar. Burada yine tırlar var. Burası da garaj arkadaşlar. Yine tır garajı. Narince firmalarının çoğu buradalar. Onun için garajlarını buraya yaptılar. Artık Trabzon'dan değil de eskisi gibi hep Samsun'dan ihracı, narince ihracatı. Samsun'dan olduğu için garajlar hep burada.
Bakın Samsun Galeri sitesi sağ taraf. Şurada beton santrali var. Iveco servisi şu sol tarafında kalıyor hemen. Samsun çıkışına doğru Ankara istikameti. Sigaramız bence yeter. Skoda'nın Asal ikinci Skoda'nın bayisi var şurada sağ tarafta. Asal diye geçiyor. Daha önceden karayolları kantarı şu ışıkları geçince hemen karayolları kantarıydı arkadaşlar. Ama bunu bir yaklaşık bir 8-9 kilometre daha yukarı Çakallı rampasının dibine koydular karayolları kantarını. Şöyle gidelim. Bu abilerin de yeni kalkmış herhalde. Hiç gitmeye niyetleri yok. Yavaş yavaş gidiyorlar. Sol tarafta da Yiğitler Otolastik yazıyor arkadaşlar. Bizim firmamızın araçlarının lastik değişimlerini buradan yapıyoruz. Yiğitler Otolastik. Bir bayisi de ana bayisi Çarşamba'da da var. Yine buralara doğru tır garajları böyle. Bayağı bir yoğunlaştı burası. Son 4 yılda bu kadar gelişti. Bayağı bir yoğunlaştı. Konteyner sahaları falan. Böyle termokinler narenciye çektiği için sürekli termokinlerde gidiyor. Şöyle aracımızı da artık şeyden kurtulduk şehir içinden. 88'e bağlayalım. 1 saat 15 dakikada gideriz diye düşünüyorum.
Bu sinyal veren araç arkadaşlar Samsun. Bak bak bak. Terbiyesiz adam. Samsun Meyhane istasyonu sağ tarafımız. O da sağımdan gaz basıyor. Bak demin gitmiyordu, adama vuracak. Kardeşim böyle şeyler yapmayın ya. Biraz, biraz mantıklı olun bu hayatta ya. Hayret bir şey ya. Biraz mantıklı olun abi ya. Yani seni solluyorum. Sağımda seni yarıya kadar solladım kardeşim seni. Gaz basıyorsun. Önünde araç frenliyor. Soluma doğru kırıyorsun. Ondan sonra katliam yaptı tırcı diyorsun. Kör noktaya giriyorsun be kardeşim. Görmeseydim senin olacaktı. Hayret bir şey ya. Abi biraz böyle şeylerde dikkatli olun arkadaşlar. Tırın sağından tırı geçmeyin bak. Tırın sağından kesinlikle geçmeyin. Solundan geçin. O size inanın ki yol verir. Elinden geleni yapar. Abi sen şimdi şu mesela şu arkadaş diyelim. Ben şimdi bu gitmiyor. Ben bunu 50-50 geçiyorum. Şimdi ben bunu yarıya kadar geçtikten sonra gaz basmanın alemi ne yani? Madem gidiyordun niye gitmiyorsun? Beni görünce mi aklına geldi yola gitmek hemşerim? Hayret bir şey ya. Abi böyle şeyler tehlikeli şeyler. Yani bu hocam bu araçlar yük aracı. Bunun Allah göstermesin. Yani bunun her şeyinin yeni olmasının bir önemi yok. Lastiği gümleyebilir. Çünkü yük çekiyor bu araç. Bir de bu tırı sollarken veya ağır vasıtaları sollarken bir an önce geçin arkadaşlar. Yarım saat adamın solunda gitmeyin. Yavaş yavaş gitmeyin. Gazına basın aracın, geçin. Sollayın kamyonu, önüne girin, normal hızınızda seyredin yani. Sizin için sağlıklı olanı diyor. Akaryakıta yine zam gelmiş. 22.40. Nereden nereye gidiyoruz ya? Bak o yine önümde gidiyor arkadaşlar bak. O arkadaş yine önümde gidiyor. Şimdi yine geçeceğim ona, bakalım ne yapacak. Hayret bir şey ya. Burası da bir önceki videoda anlattığım Samsun'un meşhur Çakallı videosu arkadaşlar. Deniz seviyesinden yukarı çıktığınız rampa bu. Artık deniz bitti. Denizi görme şansımız kalmadı İstanbul'a kadar. Karayolundan devam edeceğiz bakalım.
Çakallı'ya geldik hocam. Burası meşhur melemenciler. Burada her tarafta melemenci bulma şansınız %90. Hepsi de lezzetli yani. Hepsinin de lezzeti farklı ama hepsi de lezzetli melemen yapar. Çakallı denilen mevki bu ara arkadaşlar. Çakallı denilen mevki bu ara. Bu abim yola sığamıyor, canı sağ olsun. Biraz sollu geçeriz. Yağmur atmaya başladı. Burası Samsun'un en yüksek kesimi. Kar düştü mü ilk önce buraya düşer. Çakallı'ya yani. Araçların mahsur kaldığı, çıkamadıkları yer burası. Buradan sonra şu rampadan sonra zaten yukarısı Kavak diye. Samsun ilçesi Kavak'a çıkıyorsunuz. Kamyoncuların tercih ettiği yer genelde şu sağdaki yer. Park dolayısıyla yani park sahası geniş olduğu için kamyoncular, tırcılar genelde burayı tercih eder. Gördüğünüz gibi orada var, burada park yeri var. Biraz çamur ama sonuçta bir park yeri var yani yatmaya. Eski yol şu tırın geldiği yolun sol tarafıydı. Gidiş geliş olduğu zamanları hatırlıyorum. 2008'de gidiş gelişti. Tam olarak bu yollar yoktu. Şuradan arka tarafından inip dolanıyorduk böyle. Yine o melemencilerin olduğu yola çıkıyorduk ama gidiş gelişti anlattım gibi yani tek şeritti. Şu anda haliyle gördüğünüz gibi 3 artı bir de emniyet şeridi, 4 şeritli bir yol. Dik arkadaşlar, Bu yokuş çok bayağı bir dik yokuş. Aracım boş olmasına rağmen yine 88'e ayarlıyorum ben arabamı. Her zaman yaptığım gibi. 80'e kadar düşürdü arabayı. 8 kilo şimdi normal hızına döndü tabii. Biraz buralarda düzlüyor. Ne diyelim Samsun'a? 20 gün sonra görüşmek üzere diyelim. 20 günlük bir yolculuğa daha başladık. Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Sol tarafta da Samsun'a girişteki karayolları kantarı var. Soldaki. Çakallı'ya inmeden hemen bakın burada tırlar içeri giriyor, solda görebiliyorsanız. Abimiz de araba solluyor yani. Sollamıyor ama yine de orta şeritten gitmekte ısrarlı. Şöyle bunu geçtiğimde böyle yolu açalım şöyle. Zaten arkam boştu. Hava sıcaklığı eksi 2 derece şu anda burada. Ama normal yani, öyle amşanlı bir sıcaklık yok. Soğukluk yok. Ya araba ısındı, kalorifer içeri ısıttı. Ben hissetmiyorum dışarıdaki soğuğu. 4 tane Ukrayna plakalı bu arkadaşlar. Memleketlerine gidiyorlar herhalde. Allah yardımcıları olsun memleketlerinde kendilerinde.
Bir de size şu şimdi önümde gördüğünüz bayrağı göstermek istedim arkadaşlar. Bu Türkiye'nin en büyük bayrağı, şu anda gördüğünüz bayrak. Tam ölçülerini bilmiyorum ama bayağı bir büyük. İndirdikleri zaman koskoca petrolün sahasını kapatabiliyor. Hani o kadar büyük. Ve Türkiye'nin en büyük bayrağı diye biliyorum yani. Eminim, biliyorum diye eminim Türkiye'nin en büyük bayrağı olduğunu. Şöyle dalgalansaydı o zaman görseydiniz ama hava kapalı olduğu için şu anda sakin duruyor, hırçın değil. 21.39. Bu akaryakıtlar da nereye gidecek ben anlamıyorum. Ne kadar pahalı. Yani Allah vatandaşın yardımcısı olsun. Diyecek bir söz bulamıyorum. Şimdi inişe geçtim. Aşağısı zaten Kavak. Bahsetmiştim Samsun ilçesi diye. Amcamın oğlu da karşıda gelen. Onlar da Almanya'dan geliyorlar. Biz de gidiyoruz. Birileri geliyor, birileri gidiyor. Hayat bu şekilde devam edecek. Çalışmak zorundayız. Bir saniye güzel abicim, ben mi geçeyim? Teşekkür ederim. İyi insanlar da var hayatta.
Fabrikaya geldik şimdi. Sağdaki fabrika arkadaşlar, yüklemeye başlayacağız. Önce bir kantara gittik. Kantara bilmiyordum. Burada sağ olsun bir arkadaş geldi, yardım etti. Gittik kantar yaptık. Boş. Bir de dolu yapacağız. Yükün tonajını öğrenip ona göre beyannamesi açılacak. Şimdi rampaya hazırlıyorlar abiler. Biz de rampaya doğru gidelim bakalım. Şöyle sağa doğru. Kapısını açmış zaten. Şu gördüğünüz sağdaki rampaya geri geri yanaşacağız. Kapısını açmış. Şöyle arabamızı buraya çap bir şekilde durduralım. Şu şekilde hemen sağa. Şöyle sağa doğru alırsak tam makasladık. Yavaş yavaş altına girelim. Şöyle biraz ileri. Şimdi soldan yanaşmamız lazım. Kendi solumuzdan yanaşırsak daha iyi olacak. Daha rahat yanaşırız. Her zaman rampaya yanaşırken kendinizi kendi solunuzdan yanaşın. Sağdan çok zor olur. Çünkü solu görerek gittiğiniz zaman solu yanaşacağınız yere römorkun lastiklerini sıfırlayın, araba kendisi gidecek. Göreceksiniz zaten. Sağımız solumuz taksi dolu, bir tarafa vurmayalım. Şimdi sıfırladım orada. Buradan alıyor. Toplayalım arabamızı. Hemen topladık. Şimdi şöyle durduralım. Montumu alayım. Yavaş yavaş karaya. Soğuk burası.
Eldivenlerimizi de alalım. Ayakkabısız sürüyoruz arkadaşlar. Ayakkabıları buraya bırakıyoruz. Arabanın içi böyle gördüğünüz gibi. Bakın rampaya solumdan yanaştım. Rampaya hizaladım arabayı. Rampa burada. Şimdi şu Evet arkadaşlar, fabrika öğle yemeği arası verdi. Gelip aracı bir kontrol edelim dedik. Gördüğünüz gibi aracımızın arkasında 2 metre bir boşluk kalmış. Yani bitmiş. Bir 20 dakikaya biter. İstirahatten çıksınlar. Bu şekilde kolulu halde önden arkaya doğru şöyle genişten alayım. Tavana kadar arkadaşlar, önden arkaya doğru bu kolilerle yani. Şunlar yükler. Davlumbaz bunlar. Rampaya yanaşmamızı da şöyle göstereyim size, bakın. Rampa biraz alçak. Betondan yukarıda kaldı arabamız. Şimdi şuradan dar bir ara var şurada. Rampanın arası. Oradan bir geçelim. Arkadaşlar videoma burada son vereceğim. Part 1, Part 2 olarak yine devam edelim. Bir sonraki videoyu Erenköy gümrüğünden başlatalım. Aracın gümrük yapacağı yerde. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Vural 55.